Aile huzur ve güvendir. İnsan tüm güzellikleri aile ocağında, anne kucağında öğrenir. Sevgi ve şefkattir aile. Kıymetini bilene en büyük nimettir. Vefa ve sadakattir. Değerini bilene dünyadaki cennettir. Emek ve sorumluluk en nadide emanettir. Huzurlu aile, güçlü toplum, güvenli gelecek için sabır ve birlikteliktir. Fırtınalı hayat yolculuğunda sığınak ve limandır. Ailemiz en değerli hazinemiz, iki cihan saadetimiz. Ailemin Sohbet Günlüğü, aile içi iletişimi güçlendirmede 'Kur'an ve Sünnet' eksenli sohbetleri ile her çarşamba saat on beşte Diyarbakır İl Müftülüğü sosyal medya hesaplarında sizlerle.